En meşhur şiiri muhtemelen. Ne hasta bekler sabahı, ne taze ölüyü mezar, ne de şeytan bir günahı, seni beklediğim kadar. Geçti istemem gelmeni, yokluğunda buldum seni, bırak vehmimde gölgeni, gelme artık neye yarar. Birinci kıtayla ikinci kıtanın yazımı arasında otuz yıl geçmiş olmalıdır. Bu derece şiddetli bir bekleme anlatıldıktan sonra gelmesen de olur, gelme falan filan demek için bir otuz yıl ister. Yani iki gün üst üste olacak iş değil o. Velhasıl böyle ezberler yapıyoruz. Edebiyatımız iyi ya o yüzden. Bir de derdim var. Rahmetli Necip Fazıl'ın bu kadar şiirini ezberledik. O yıllarda hele yani en az elli şiiri hepimizin ezberinde olurdu. Bir tanışsak, hele bir gitsem bir ziyaret etsem falan. Da ham hayal. Ne ne mümkün, cesaretini toplayacağım da hey yavrum hey. E, Erenköy'de ineceksin. Haydarpaşa'dan biniyorum banliyö trenle. Haydarpaşa, Söğütlü Çeşme, Kızıltoprak, Feneryolu, Göztepe, Erenköy. Sonra devam ediyor. Suadiye, Bostancı, Küçükyalı, İdealtepe, Süreyya Plajı, Maltepe, Rahmanlar, Cevizli. Ben orada iniyorum. Sonra Kartal, Yunus, Pendik, Kaynarca, Güzelyalı, Kurtkiremit, İçme, Tuzla, Coşkunoğulları, Çayırova, Osman Gazi, Gebze diye devam ediyor. Beşinci istasyon Erenköy. Her gün düşündüğüm şey. Her gün geçiyorum orada. Duruyor tren. Topla cesaretini in. Kapıya üç yüz metre yürüdün mü tamam zaten. Kapıyı çal karşından, ama yapamadım. Yapamadım bir türlü. Belki birisi beni götürür, bir bahane çıkar. Ömrümüz işte genciz daha falan filan derken bizim hesap tutmadı. bin dokuz yüz seksen üç Mayıs, rahmetlinin vakti bitmiş. Benim haberim yok. Beyazıt'tayım. Derse gireceğim. Saat on dörtte başlıyor ders. Beyazıt Camii'ne girdim. Vakit vazifeyi eda ettim. Baktım on beş yirmi dakika vakit var. Keyfim yerinde. Simit parası var, çay var, her bir şey. Daha ne olsun? Tavuk derdik biz simite. Siz de mi öyle diyorsunuz? Tavuk, tavuk. Hele bayatı makbuldür abi. Diş zor kesecek. <laughs> Şimdi ben simitçi, simit kafelere falan gidiyorum. Hoşuma. Ya sünger gibi, pamuk gibi, öyle simit mi olur ya? Simit dediğin <laughs> diş zor kesecek. Tabii. Keyfim yerinde ya. Bir gazete alayım, vakit de var, on beş dakika gazete okuyacağım. Aldım. Açtım, eyvah, gazete tam sayfa açılınca Necip Fazıl'ın resmini gördüm. O resmi belki arşivlerde bulabilirsiniz. Sigara dumanlarının arkasından zor seçilen bir yüzü var. Sakalları yeni bırakmış. Yenice içerdi. Filtresiz. Çok bol dumanlı bir sigara. Allah! Çok da yakışırdı rahmetliye. Laf aramızda yani.
O sakaldan da başına gelmedik kalmadı. Ya biçimsiz bir adam dedi ona, maymuna dönmüşsün üstad dedi. Sakal var ya, maymuna dönmüş, lafa bak. E şimdi de duvara döndüm dedi. Yani ne, kime çattığını bilmiyor zavallı. O resim oraya basıldıysa vefat etti yani. Şair ölünce basarlar çünkü. Altta da iki mısra var, gözüme ilişti. Kendimi toparlayamıyorum, mısrayı okumaya cesaretim yok. Şimdi biraz imali fikredelim. Siz olsanız ne yazarsınız oraya? Şair ölmüş bir gün önce, gazeteye tam sayfa resmini basmışsınız ve o şairden iki mısra koyacaksınız. Buyurun, ne koyarsınız? Ölüm güzel şey, budur perde ardından haber. Hiç güzel olmasaydı ölür müydü peygamber? Uyar mı? Uyar. Peki şu uyar mı? Ölüm ölene bayram, bayramda sevinmek var. Oh ne güzel bayramda tahta ata binmek var. Şu gideni çevirsem tutup da eteğinden, soru versem haberin var mı öleceğinden? Ebedi gençlik ölüm desem kimse inanmaz. Taş ihtiyarlar servi çürür, ölüm yıpranmaz. Bilsen Karacaahmet bana neler söylüyor neler. Diyor ki viran olmaz tek bucak viraneler. Beşinci örnek. Yani hepsi uyar. Şu da olabilir. Ticaretin tüm ziyan diye bir ses rüyada mezarıma seninle, mezarına seninle girecek şeyi kazan. Seni gözleyen eşya bit pazarı dünyada, patiska kefen küflü teneşir isli kazan. Minarede ölü var diye bir acı sala, er kişi niyetine saf saf namaz ne ala. Böyledir de ölüme kimse inanmaz hala. Ne tabutu taşıyan ne de toprağı kazan. Bu da uyar. Gökte zamansızlık hangi noktada, elindeyse yıldız yıldız hecele, hüküm yazılıyken kara tahtada, insan yine çare arar ecele. Gençlik geçti gitti bir günlük süstü, nefsim doymamaktan dünyaya küstü. Eser darmadağın, emek yüzüstü, toplayın eşyamı işim acele. Uyar. Abi bu kadar örnek varken bunların hepsi atlanıp da Allah aşkına şu mu yazılır oraya ya? Ne yazmışlar biliyor musun? Genç adam yollarımı adım adım bilirsin, erken gel beni evde bulamayabilirsin. Dikeldim kaldım. <laughs> Şimdi karşında resmi. Görüşeyim demişsin, görüşememişsin. Hesap tutmamış, göçmüş. O konuşuyor gibi geliyor zaten insana. Ve yazan da şu. Genç adam yollarımı adım adım bilirsin. Erken gel beni evde bulamayabilirsin. <laughs> Derim üstad yapma bunu ya. Yani gider ayak yapma ya. <laughs> Gider ayak yapma ya, Allah Allah. Dedimse de tabii olan oldu. otuz dört yıl geçmiştir. Gecikmiş bir randevudur.